Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda Amerika Birleşik Devletleri'nde çeşitli nedenlerle yasaklanan yiyecekleri derledik. Yasaklandığını duyunca yok artık diyeceğiniz ilk yiyecek Kinder Sürpriz Yumurta. Doğru duydunuz. Her yıl dünya genelinde üç buçuk milyondan fazla satılan çikolatayı Amerika'da yiyemiyorsunuz. Çünkü ülkede bin dokuz yüz otuz sekiz yılında çıkarılan bir kanuna göre içinde gıda dışı bir madde olan yiyeceklerin satışı yapılamıyor. Kinder Sürpriz Yumurta da içinde plastik bir kutuda gizli oyuncaklar olduğu için bu kanuna takılıyor. Amerika'da yasaklı olan yiyeceklerden biri de bu sarı erikler. Bunlara mirabel eriği deniyor. Aslında hiçbir zararı yok. Üstelik son derece lezzetli de. Sadece Fransa'da yetiştiriliyor. Yasak olmasının nedeni ise Amerika hükümetiyle eriğin Fransalı üreticileri arasındaki bir anlaşmazlık. Bu ise yasaklı ake meyvesi. Afrika kökenli bir meyve olan ake genellikle Jamaika'da üretiliyor ve ithal ediliyor. Aslında gayet lezzetli ve besleyici bir meyve. Ancak toplandıktan sonra bir süre daha olgunlaşması için bekletilmesi gerekiyor. Yeterince olgunlaşmadan tüketilirse Jamaika kusma hastalığı denen ölümcül bir rahatsızlığa neden oluyor. Yasaklanmasının nedeni de bu. Amerika hükümetinin yasakladığı yiyeceklerden biri de Casu Marzu adındaki bu Sicilya peyniri. Meraklılarının bayıldığı bu peynirin içinde canlı kurtlar ve lavralar var. Peynire tadını ve iğrenç kokusunu veren de bu kurtlar. Hijyen konusunda çok hassas olan Amerikan gıda otoriteleri de bu yüzden Casu Marzu'nun ülkeye girişine asla izin vermiyor. Buna da haggis deniyor. İskoçların geleneksel yemeklerinden biri olan bir tür sucuk. Kuzu bağırsağı içine baharatlı sakatat parçaları doldurularak yapılıyor. Amerika'ya göç eden İskoçlar geçmiş yıllarda bol bol haggis üretiyor, yiyor ve satıyorlardı. Yakın dönemde çok fazla zehirlenmeye yol açtığı için yasaklandı. Ortolan adı verilen bu yiyecek de kesinlikle Amerika'ya giremiyor ya da ülkede üretilemiyor. Buna bir çeşit kuş turşusu denilebilir. Kuşu yakalayıp canlı canlı alkol dolu kaplara atıp boğuyorlar. Sonra da birkaç ay alkolün içinde bekletip ardından da yiyorlar. Kuşun nesli tehlike altında olduğundan ve hiç hijyenik bulunmadığı için yasaklanmış. Four Loko adındaki bu içecek birkaç yıl önce yasaklandı. İçinde beş büyük bardak kahveye eşdeğer kafein ve yüzde on iki alkol var. Yarım litrelik teneke kutularda satılıyordu. Fiyatı da çok ucuz olduğu için özellikle ülkedeki üniversite öğrencileri arasında çok popüler olmuştu. Ancak yüksek alkol ve kafein oranının neden olduğu ölümler sonrasında alelacele satışı durduruldu. Amerika'da pastörize edilmemiş süt satışına da izin verilmiyor. Örneğin Türkiye'de üreticiye gidip doğrudan çiğ yani pastörize edilmemiş süt alabiliyorsunuz. Ama bunu orada yapmaya çalışırsanız başınız ciddi derde giriyor. Ülkedeki gıda yasaklarına takılan başka bir ürün de dünyanın en değerli yiyeceklerinden olan beluga havyarı. Beluga havyarı özel bir mersin balığı türünün avlanmasıyla elde ediliyor. Ancak bu canlının nesli tükenmek üzere. Bu nedenle havyarın üretimi ve ithalatı durdurulmuş.